Yeniden Refah Partisi'nden Karaköprü Belediye Başkanı seçilen Avukat Nihat Çiftçi mazbatasını aldıktan sonra görevine başladı. Düzenlediği basın toplantısında seçim öncesi ve seçim sonrasını değerlendiren Başkan Çiftçi, belediyenin toplam borcunu açıkladı.
Bugün bizim size açıklayacağımız rapor devir teslim günü yapılması gerekiyor. Ama ne hikmetse şunu anlamakta gerçekten güçlük çekiyorum. Ya buralarda görev alanlar bu yerleri kendi babalarının mülkü olarak görüyor. Ya da gelen arkadaşlar sanki bu yerleri işgale gelmiş gibi. Yani sanki Karaköprü rey vermemiş. Karaköprü'nün 100 mahallesi Nihat Çiftçi'yi birinci çıkarmamış da Nihat Çiftçi yani böyle şey olarak sanki buraya işgale gelmiş gibi bir pozisyon var. Nedir durumumuz? Bilen yok. Başkan o da yok. <laughs> Yani sonuçta devredecek olan başkan o da yok. Temsilci o da yok.
Belediyeyi borçsuz bıraktığını ifade eden Başkan Çiftçi, belediyenin 431 milyon TL borcu olduğunu açıkladı.
Karaköprü Belediye'mizin şu an 3. şahıslara olan toplam borcu kredileri dahil olmak üzere 431 milyon 531 bin TL. 431 milyon 531 bin TL 3. şahıslara olan borçlarımız var. Bizim aylık gelir gider tablosuna baktığımızda Karaköprü Belediye'miz yapılan son işlemlerle eksi 15 milyon 311 bin 861 TL aylık açık veriyor bu kurum. Aylık bu kurumun açığı 15 milyon 311 bin 861 TL. Aylık giderle gelir arasındaki toplam eksiye düşüyor. Gider 15 milyon 311 bin TL gelirden daha fazla. Kurumumuzda toplam çalışan sayısı 1110 kişiden ibaret. 1110 kişi Karaköprü Belediyesi'nde. Bunun kadrolu olarak işçi ve memur sayısı 159, diğer kalanlar da şirkette çalışan belediye işçileri. Rakamlarımız bu yönde. Genelde istihdam noktasında çok Karaköprü'de yüksek bir istihdam var. Buradaki dengeye baktığımızda normalde 450 dengesiyle bunun bitmesi gerekiyor. Çünkü belediyeler bütçenin %30'unu geçmemeli. Geçerse işte bütçeleri sarsılır, yatırım yapamaz ve son yapılan zamı da tabii ki incelemeye alıyoruz. Personel zamını %100 gibi bir zam vaat edildi, yapıldı. Biz çalışanlarımızın yanındayız değerli arkadaşlar. Seçim döneminde yaklaşık 100 49 kişinin bir alımı söz konusu. Bugün itibariyle 49 kişinin işine son verildi. 100 kişinin de incelemesi devam ediliyor. Biz personelle bizim şey değil, sadece seçim döneminde alınan personeller. Dolayısıyla şimdi biz bu personellerle kalkıp kurumu zarara uğratamayız. Karaköprü'yü bıraktığım gibi zannediyordum kıymetli Karaköprüler. Meğerse bıraktığım gibi değil. Sıfır borçta kasasında o dönemin parasıyla 2015'teki parayla 16 milyon 500 TL ile bıraktığım Karaköprü, personel dengesi de %16 noktalarında olan bir kurumdan bugün eksi 15 milyon küsür her ay açık veren bir kurum ve önünde ödemesi gereken 431 milyon borcu olan bir kurumla karşı karşıya geldim. Ben tablonun bu kadar vahim olabileceğini bilmiyordum doğrusu.